HAMDİ KAYAPINAR. Kendisini avcı olarak tanıtan Hamdi Kayapınar genç yaşlarında küçük kardeşini boğarak öldürdü. Daha sonra insanlardan nefret ettiği gerekçesiyle 6 kişiyi daha öldürdü ve ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. 2017 yılında 16 yıl hapis cezasından sonra şartlı tahliye ile serbest bırakıldı. 2018'de 8. kurbanını öldürmek suçundan tutuklanarak cezaevine konuldu. Seyit Mehmet Demirci. Çocukken çalıştığı mobilya dükkanı sahibi tarafından cinsel tacize uğradığını, ayrıca yine kendisi gibi çocuk yaştaki iş arkadaşının da aynı işveren tarafından taciz edilmesine tanık olduğunu iddia etti. Daha sonra bu arkadaşının yaşadığı durum karşısında bunalıma girip intihar ettiğine şahit olduğunu ileri sürerek mobilyacılıkla uğraşan iş yeri sahiplerini öldürdüğü cinayetlere başladı. Adı mobilyacı katil olarak kaldı. Orhan Aksoy. 1999 yılındaki depremden sonra işleri bozulduğu için ailesini Romanya'ya yolladı ve öldürmeye başladı. Kurbanlarını boğduktan sonra kolye koyup şehrin tenha bölgelerine bıraktığı için adı kolici katil olarak anılmaya başlandı. Ali Kaya. Bebek yüzlü diye bilinen Ali Kaya ilk olarak amcasını öldürmesinden dolayı cezaevine girdi. Cezaevinden çıktıktan sonra annesine tecavüz ettiği öne sürülen bir kişiyi öldürdü. Bu cinayet sonrası akıl hastanesine konuldu. Akli dengesi bozuk raporu ile hastaneden çıkarıldı. Bundan sonra Antalya'da 5 kişiyi daha bıçaklayarak öldürdü. Son cinayetinden sonra kişilik bozukluğu teşhisiyle tekrar akıl hastanesine yatırıldı. Bu hastanede de yine bir kişiyi öldürdü. Süleyman Aktaş. Antalya'da bir başkomiseri öldürdüğü için tutuklandı. Akıl hastanesinde 4,5 yıl tedavi gördü. Taburcu olduktan sonra 1994'te Denizli'de 4 komşusunu boğarak öldürdü. Kurbanlarının gözlerine ve kafalarına çivi çaktığı için kamuoyunda çivici katil olarak anılmaya başlandı.
Yavuz Yapıcıoğlu. Bilinen 18, tahmin edilen 43 cinayeti olduğu söylenen tornavidalı seri katil Yavuz Yapıcıoğlu belki de Türkiye'nin en korkunç seri katili. Yakalandığında ağırlaştırılmış müebbet cezası ile cezalandırılarak cezaevine konmuştur. Adnan Çolak. 1992-1995 yılları arasında Artvin'de işlediği cinayetlerle Artvin canavarı olarak anılmaya başlamıştır. Çoğu yaşlı kadınlar olmak üzere toplam 11 kişiyi öldürmüş ve kadınlara öldürmeden önce tecavüz etmiştir. Özgür Dengiz. 14 Eylül 2007'de Ankara'da yakalanan seri katil Özgür Dengiz, iki kişiyi öldürdüğünü, başka bir kişiyi öldürmeye teşebbüs ettiğini ve kurbanlarından birini yediğini itiraf ettiğinden Ankara Yamyamı lakabıyla anılmıştır. Mehmet Karahasan ve Yiğit Bekçe. 2000'li yıllarda katil Mehmet Karahasan ve Yiğit Bekçe'nin işlediği korkunç cinayetler özellikle Bursa, İzmir, Sakarya, Mersin, Adana ve Ankara illerinde gerçekleştirilmiştir. Atalay Filiz. Yabancı uyruklu sevgilisini öldüren Atalay Filiz, daha sonra arkadaşı ile arkadaşının sevgilisini, son olarak da bir kadın öğretmeni öldürerek yakalanmış ve cezaevine konmuştur.